Evet, başka bir videoya daha hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzun konusu önceki videoda da ufak tefek bahsetmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Birkaç aydır tükettiğim animeler. Bu videoda geçtiğimiz birkaç aydır tükettiğim animelerden bahsedeceğim. Ve hazırsanız videoya geçelim. Bu animenin çizim tarzı ve animasyon akıcılığı çok çok hoşuma gitti. Yapan stüdyo daha önce Netflix'te olan Devilman Crybaby'yi yapan stüdyo zaten. Onun da animasyon tarzı ve akıcılığı güzeldi. Bu stüdyo bu işi güzel yapıyor diyebilirim yani. Dandadan da içerisinde fantastik öğelerin bulunduğu ve içerisinde bolca ergen şakalarının olduğu bir yapım. Ancak bu şakalar beni çok rahatsız etmedi. Aksine bu ergence şakalar karakterlerimiz de zaten ergen olduğu için gülümsetti. Konsepti fena değil. Kısaca şöyle özetleyeyim konuyu. Bizim erkek olan ana karakter uzaylılara inanıyor. Kız olan da hayaletlere. Sonra bir iddiaya giriyorlar ve ikisi de güçler kazanıyor. Bu ikilinin ilişkileri ve diğer hortlak uzaylı cinsinden olan canlılarla olan mücadelesini görüyoruz gibi bir şey yani. İlk sezon hiç fena değildi ve Temmuz'un başlarında da ikinci sezonu geliyor galiba. Yani isabet olmuş bence çünkü ilk sezon öyle bir yerde bitiyor ki sizin bitireceğiniz yere tüküreyim diyorsunuz. <laughs> Kısacası ilk sezon izlenmesi keyifli bir anime. Bakalım ikinci sezon nasıl olacak. Bu anime de Netflix'te bu arada. Oradan izleyebilirsiniz varsa tabi kullanıyorsanız. Bu animenin konusu ve konsepti de fena değil bu arada. Efsane bir suikastçı olan Sakamoto bir gün markette çalışan bir kadına aşık olur. Evlenir ve aile kurar. Suikastçılığı da haliyle bırakır yani. Ancak bazı karışıklıklar onu tekrar aksiyona itmek zorunda bırakır. Kısaca özeti bu diyebilirim. Emekli olmuş ve suikastçılığı bırakmış adam konsepti genel olarak çok hoşuma gider zaten. John Wick, The Equalizer gibi filmlerde de vardı bu tür konular ve çok hoşuma gitmişti. Bu animede de fena değil. Kendini izletiyor. Kendini izlettiriyor daha doğrusu. Ancak kendisinin komedi kısmı bana Dandadan kadar geçmedi. Dövüşleri hiç fena olmasa da bazı yerlerde tempo sıkıntısı çektiğini hatırlıyorum bu animeyi izlerken. Bunun da ikinci sezonu Temmuz sonu gibi gelecek. Umarım ikinci sezonu çok daha iyi olur diyorum.
Öncelikle ben Devil May Cry'a bayılırım. Çok sevdiğim bir oyun serisidir. Zaten önceki videoda da bahsettim. Baştan söyleyeyim. Yani bu animeyi izlerken keyif aldım. Fena değildi. Sonra YouTube'da bakınmaya başladım. Yani bu anime hakkında konuşan kimse de yoktu. Neyse haftalar geçti ve sonra Dost abinin, Dost Kayaoğlu'nun bu anime hakkında yayınladığı videoyu gördüm. İzledim ve bahsettiği bir şey dikkatimi çekti. Animeyi izlerken fark etmediğim bir şey. Abi bu animenin başrolünün Dante olması gereken neden Dante'nin daha az ekran süresi var ve Dante'ye yardımcı olması gereken Lady'nin bu kadar fazla ekran süresi yani neden var gerçekten? <laughs> Hatta sırf Lady'nin ve baş düşmanın geçmişinin anlatıldığı bir bölüm bile var yani animede. Ne alaka abi ya gerçekten yani. Bu kadar silik gösterilen bir baş karakter şu an hatırlayamadım ama burada Dante maalesef öyle. Düşman olan Tavşan abinin tasarımı bayağı iyi bu arada. İyi bir kötü karakter bence. Motivasyonu falan anlaşılabilir. Dövüşler güzel, hiç fena değil. Ancak bunların dışında dediğim gibi Dante'yi o kadar az görüyorsunuz ki sanırsınız ana karakter Lady yani. Buradan da Dost abiye teşekkürler. Bu detayı fark etmeme yardımcı olduğu için. Evet yani bazen izlediğim yapımları çok dikkatli izleyemiyorum, kusura bakmayın. Ancak bir videoda bahsedeceğim bir yapım olacaksa bundan sonra daha da dikkat etmeye çalışacağım. Shonen animelerle çok aram yok diyebilirim. Güncel izleyip takip ettiğim bir Demon Slayer var. Onun da yani sonu anlatacak yapımı film olarak Eylül'de falan çıkacaktı sanırsam. Geçenlerde fragmanı düştü. Bunun dışında ne Naruto, ne One Piece, ne de Bleach izledim. One Piece biraz ilgimi çeker gibi olmuştu çünkü live action dizisi bayağı iyiydi. Ancak 1000'den fazla bölüm olduğu için hep başlamaya çekindim. Hala daha öyle açıkçası. <laughs> Yani Hunter x Hunter'ı da bir gün kuzenimle telefonda konuşurken o tavsiye etti. Dedim ki ya oğlum beni çocuk çocuk shonenlere başlatma. O da abi shonen ama izlerken öyle hissettirmiyor. Kan var, uzuv kopması falan var dedi. Biraz da onun ısrarıyla iyi dedim, başlayayım bakalım. Zaten Netflix'te de vardı. Erişmem kolay oldu hemen. İzledim ve 148 bölümü de bitirmem bir ay falan sürdü herhalde. Normal bir tempoda izliyordum çünkü. Yani aşırı böyle ya bir oturuşta 10-20 bölüm falan izlemiyordum da. 5 bölüm 6 bölüm falandı. Ve şunu söyleyebilirim, bu anime bayağı iyiymiş lan. <laughs> Yani macera hissini sonuna kadar vermesi, karakterlerin gelişimi ve dövüş sahneleriyle gerçekten harika bir yapım Hunter x Hunter ya. Ya özellikle York New şehri arkı sezonu bayağı iyiydi. Sonrasında Kimera Karıncaları arkı sezonu. Bu iki sezon favorim oldu. Uzun lafın kısası bölüm sayısına bakmadan izleyin. Şiddetle tavsiye ederim.
Bu animenin dövüş sahneleri muhteşem bu arada. Dövüş sahnelerini gözümü kırpmadan izlediğimi hatırlıyorum. Onun dışında ana karakterimiz başta ezik bir karakter yani sonradan bir amaç doğrultusunda gelişmesini anlatıyor aslında, hani anime komple bunun üzerine. Bu yani ana tema. Portaldan dünyamıza yaratıklar geliyor böyle. Sonra avcı loncalarına bağlı olan avcılar onları D&D oyun mantığıyla mahzene girip öldürüyorlar falan. Aslında bu evrenin bir hikayesi varmış gibi hissediyorsunuz. Ancak ilk iki sezonda bunu size hiç anlatmıyor. Yani lore'u çok anlatmıyor size. Bizim ana karakter üzerinden ilerliyor anime çoğunlukla. Ve bir yerden sonra şöyle demeye başlıyorsunuz. Tamam abi, en havalı sensin. En çok kız düşüren de sensin. En kaslı da sensin. Herkesi de kesiyorsun önüne geleni. Vay, vay anasını ya falan oluyorsunuz böyle. <laughs> Yani en azından izlerken böyle düşünmesen bile sonradan geriye dönüp baktığında dövüş sahnelerini çıkarın. Çok bir şey kalmıyor gerçekten animede yani. Bir de buna yılın animesi ödülünü verdiler. De yani neyse. <laughs> Bana hikaye değil de bolca dövüş göster diyorsanız bu animeyi kaçırmayın. Bu kısa bir anime. 12 bölümden oluşuyor. Devamı da yok maalesef. O yüzden ben de kısa değineceğim bu animeye. Yani zombi yapımı olan bir anime arıyorsanız izleyebilirsiniz. Anlatımı gayet sade, animasyonlar fena değil. Olay örgüsü basit. Yani başlıyor ve bitiyor. Hiç de fena olmayan çerezlik kısa bir yapım bence. Eğer bu şekilde olan bir anime yapımı arıyorsanız Zombies'e bakabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Öncelikle izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videonun konusu, konsepti ne olur inanın bilmiyorum. Yani her şey olabilir. Yani random çünkü aklıma bir fikir geliyor. Onun hani bakıyorum hani böyle metnini yazmaya başlıyorum o videonun seslendirmek için. Ne zaman gelir, konusu ne olur inanın bilmiyorum. <laughs> Umarım en yakın zamanda ama tekrardan video paylaşabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.